Patlatayım mı?
Patlatmadan aç. Hadi aç artık. bir, iki, üç.
Açtım.
Kameraya göster ne tadıyorsun şu an.
Ne?
Ne tadıyorsun?
<laughs> Okuyacağım bu.
Göster.
Bundan.
Neyli o?
Trüf mantarlı.
Tat bakalım hadi. Nasıl tadı?
Eğer
Biraz değerlendir istersen. Mesela bu cipsi on üzerinden kaç verirsin? Sen kaç?
dokuz.
Neden dokuz?
Acılığından.
Hmm, biraz acı mı geldi?
Evet. Dilimin ucu yanıyor.
Hmm, genel olarak nasıl tadı?
İyi.
Trüf mantarlı gibi mi?
Hı. Yok, hiç mantarlı gibi değil.
Bakayım tadına.
Normal Lay's gibi. Da Lay's de değil zaten.
Hmm, güzelmiş. Ama evet biraz dil ucunu yakıyor, acı. Ama on üzerinden dokuz eder bence.
Bence de.